Öncelikle herkese merhaba. Bizler Türkiye'den geliyoruz. İsmim Ömer, Güvenlik-İş Sendikası Genel Başkanıyım. Türkiye'den de buraya sizlerle beraber olmaktan dolayı oldukça mutlu olduğumuzu özellikle belirtmek istiyoruz. Çünkü bizim Türkiye'de bir tabir var, aile olmak. Biz orada üyelerimize biz güvenlik iş ailesiyiz diyoruz. Burada sizlerle birlikte olmak da bizim için gerçekten bir aile duygusu yaşatıyor. Çünkü UNI bizim için çok önemli. Bizim sendikamızın varlığında ve şu anki halinde bize çok büyük ve çok önemli katkılar oldu. Bizler çok zorlu süreçler yaşadık ve o süreçleri geçtik. Şimdi gayet hızlı büyüyen, ilerleyen ve dinamik ve genç yöneticileri olan bir sendikayız. Bizler değerli arkadaşlar nöbet kulübelerinden geliyoruz. Bizim sendikamız 2011 yılında Türkiye'de Antalya'da kuruldu. 7 kişiyle biz bu yola çıktık. Şimdi bizim üye sayımız 26.500. Bizim 2011'den bu yana toplu sözleşmelerimiz, bizim 2011'den bu yana toplu sözleşme için çok ciddi mücadelelerimiz vardı. 2016 yılının Ocak 1 ayında biz toplu sözleşmelerimizi yapmış bulunuyoruz. Şu an 26.500 üyemiz var ama yaklaşık 6.000 üyemizden biz aidat alıyoruz ve şu anda gelir bakımından da iyi bir düzeydeyiz ve sağlıklı bir şekilde de toplu sözleşmelerimizi imzalıyoruz. Ben öncelikle size sendikamızın bir tarihçesinden bahsedeceğim. Daha sonra bizim bir üst kuruluşumuz var, Türk İş, ondan bahsedeceğim. Sonraki süreçte biz Üni'ye dahil olduk ve sonraki Türkiye'deki bizim hem siyasi gelişmelerimiz hem toplu sözleşme hem özel güvenlik görevlerinin sürecinden bahsetmek istiyorum. Bahsettiğim gibi sendikamız 2011 yılında kuruldu. Türkiye'de ilk defa bir özel güvenlik sendikası kurulmuştu ve özel güvenlik görevlileri sendika kavramına çok yabancıydı. Ama bizim içimizden işte başlattığımız bir mücadeleyle şu an Türkiye'deki özel güvenlik sayısı 320 bin. 320 bin özel güvenlik sayısı. Baz aldığımızda 35-40 Avrupa ülkesinin asker sayısından, ordu sayısından daha fazla bizim Türkiye'de bir özel güvenlik sayımız var. Yaklaşık 180 bin özel güvenlik görevlisi kamu kurumunda çalışıyor. 140 bin sayıda özel sektörde çalışıyor. Özel sektörün içerisinde işte GFRS, Securitas, ISS, Loomis bunlar da bulunuyor. Bizim sendikamızın örgütlü olduğu nokta yaklaşık %95 kamu sektöründe.
Biz Türkiye'de toplu sözleşmeleri devletle beraber yapıyoruz. Yani biz toplu sözleşmeyi direkt kamuyla, devletle imzalıyoruz. Bizim Türkiye'deki çalışma sistemi taşeron sistem, alt işveren, şirketler aracılığıyla kamuya hizmet eden çalışan özel güvenlik görevlilerini örgütlüyoruz. Biz aynı zamanda Türkiye'nin en büyük işçi konfederasyonu Türk İş'in üyesiyiz. Sonraki süreçte işte biz yaklaşık 2014 yılında Ocak ayında UNI Global Union'un üyesi olduk. Ve biz ondan sonra adeta bir çığır açtık. Merdivenleri artık böyle tek tek değil, koşarak gitmeye başladık. Çünkü Uni bize çok şey öğretti. Hem örgütlenme bakımından, hem teknik konuda, hem parasal anlamda. Bizim hiçbir maddi gücümüz yoktu. Bize gerçek anlamda çok ciddi katkılar sağladı. Şimdi ben hepinizin huzurunda başta Alice, Joanna, Anna, Nigel, Carl, hepsiyle biz bir aile olduk, gerçek bir arkadaş olduk. Onlar Türkiye'ye geldi. Beraber bizimle örgütlenme çalışmaları yaptılar. Beraber havalimanlarında kampanyalar yaptık. Bizim birçok yanlış olarak bildiğimiz şeyin aslında doğru olduğunu bize öğrettiler. Bize örgütlenmede yeni modeller öğrettiler. Bizim ufkumuzu açtılar. Biz de onlardan aldığımız güvenle, hem onların bizim sendikamıza verdiği destekle, şimdi bizim yaklaşık olarak sendikamızda 15 personel var. Maaşlarını çok rahat ödüyoruz. Toplu sözleşmelerimiz var, aidatlarımız var. Ama gerçek anlamda destek yokken yapılan destektir. Bizim 1 TL buranın parasıyla 1 euro bile bir paramız yoktu. İşte o zaman geldi bize UNI sahip çıktı. Biz de şimdi UNI aidatlarımızı ödüyoruz. Artık o zorlu dönemleri atlattık. İşte biz de burada, işte Kolombiya'daki arkadaşımız anlattı. Onlar bizden daha çok farklı, daha çok zor dönemler yaşıyor ama işte bize de bundan sonra yakışan işte böyle UNI ailesine yeni katılan sendikalara, ekonomik durumu zayıf olan sendikalara bize de düşen artık böyle sendikalara sürekli olarak yardım etmek. İşte bu aile kavramı budur. Bizim Türkiye'de böyle diyorlar. Eğer zorlu anında yanında olup gerçek anlamda bir şeyler yapıyorsan bu aile olduğunun göstergesidir. Bize Türkiye'de Güvenlik-İş Sendikası olarak sizin bir kardeşiniz, dostunuz olarak elimizden gelen her şeyi yapacağız. Sonuna kadar her türlü arkadaşlarımıza destek vereceğiz. Edindiğimiz tecrübeleri sonuna kadar onlara aktaracağız. Şimdi Türkiye'deki örgütlenme şeklimizden bahsedersek, değerli arkadaşlar, biz de özel güvenlik görevlilerini önce biz sendikaya üye olma konusunda ikna ediyorduk. Ama ikna etmek yetmiyordu. Bizde noter var. Bir kişiyi üye yapman için bizim Türk parasıyla 50 TL, işte Euro'ya vurduğumuz zaman yaklaşık 15-20 euro bir para vermesi gerekiyor. Bizim böyle ciddi bir sorunumuz vardı. İşte hükümet bu konuya el attı. Artık bizde yeni bir sistem geldi. E-Devlet diye. İnternetten giriyorsunuz, bir tuşla üye oluyorsunuz.
Bu e-devlet sistemi geldikten sonra bizde hızlı bir şekilde bir başlangıç oldu ama biz Türkiye'de tek özel güvenlik sendikası değiliz. Bizim 6 tane daha özel güvenlik sendikası var, rakiplerimiz var ama Türkiye'de özel güvenlik görevlilerinin aklına güvenlik sendikası denince tek akla gelen sendika Güvenlik-İş Sendikası. Niye? Güvenlik-İş Sendikası'nın arkasında güçlü bir Türk İş var, arkasında bir UNI var ve biz basın yayın yolunu çok iyi bir şekilde kullanıyoruz. Sosyal medya yoluyla çok iyi bir şekilde kullanıyoruz ve biz nerede özel güvenlik görevlisi bir yardıma ihtiyacı olursa biz orada özel güvenlik görevlilerinin yanında oluyoruz ve onlara her türlü desteği sağlıyoruz. Bunun bir sebebi var. Şimdi diğer bizim rakip olduğumuz sendikalarda şöyle bir anlayış var. Oradaki sendikaların yöneticileri, oradaki sendikanın çalışanları özel güvenlik görevlileri değil. Bizim sendikamızda 7 yönetici var. Hepimiz özel güvenlik görevlisiyiz. Hepimiz nöbet tuttuk. Hepimiz o elbiseleri giydik. Bizim Türkiye'de 81 ilimiz var. 81 ilimizde bizim güçlü bir teşkilat yapımız var. Hepsi özel güvenlik görevlisi. Bizim Türkiye'de özel güvenlik görevlileri genel anlamda şöyle bir kanı var. Bu da olması gereken, bu da bizim desteklediğimiz bir anlayış. Kendinden olmayanları kabul etmiyorlar. Neden? Çünkü özel güvenlik görevlisinin halinden özel güvenlik görevlisi anlıyor. Bir başka meslekteki olan insan bu halden anlamıyor. Bizim böyle bir sürecimiz var. Bizim üye sayımız bu e-devlet sisteminden sonra hızlı bir şekilde artmaya başladı. Ve bizim orada Türkiye'de toplu sözleşme sistemi şu şekilde oluyor. Biz toplu sözleşmeyi şirketlerle yapmıyoruz. Direkt olarak devletle yapıyoruz. Zaten örgütlü olduğumuzun çoğunluğu da %95, yaklaşık 26 bin, 25 bin üyemiz bizim kamu kurumunda çalışıyor. Ve biz bu toplu sözleşmeyle Türkiye'de yeni bir anlayış sağladık. Türkiye'de bir ilkleri başardık biz. Önce sendikayı kurmak büyük bir başarıdır. Ondan sonra sendikayı yaşatmak daha da büyük bir başarı. Sonra biz toplu sözleşme süreçlerine geldik. Türkiye'de ilk defa özel güvenlik görevlileri sendikalı oldu ve toplu sözleşmesi imzaladı. İşte bizim özel güvenlik görevlilerinin yarısı Türkiye'de silah taşıyor. Bir silah tazminatı kazandı. İşte bizde resmi bayramlar var, dini bayramlar var. Oralarda bayram harçlıkları. Fazla mesai yaptığı zaman fazla mesai parası. Çocuğu varsa çocuk başına aldığı belirli ücretler var. Bir çocuk ayrı, iki çocuk ayrı, üç çocuk ayrı. Bunları aldık. En önemlisi onlara bir iş güvencesi sağlamış olduk. Bunun daha da önemlisi Türkiye'deki tüm özel güvenlik görevlilere birlikteliğin, beraber olmanın önemini hissettik. Ama bizim şu an Türkiye'de kamuda 120 bin özel güvenlik görevlisi var, sendikalı değil. Şimdi bizim amacımız bu arkadaşlara ulaşmak ama bizim esas bir amacımız var. Zaten UNI'de de olmamızın amaçlarından biri de bu. İşte Türkiye'de Securitas var, Gfyores var, Loomis var, ISS var. Biz bunlarla UNI'nin desteğiyle, UNI aracılığıyla küresel toplu sözleşmeler, küresel anlaşmalar yapmak istiyoruz. Ancak bizim orada kanundan dolayı yaşadığımız bir zorluk var. Bir örnek verirsek Türkiye'de Securitas'ta çalışan özel güvenlik sayısı 10 bin.
10.000 kişi çalışıyor. Biz bu 10.000 kişinin 4.000 özel güvenlik görevlisini sendikaya üye yapmalıyız ki biz Securitas'ta Türkiye'de masaya oturalım. Çünkü özel sektör oluyor Securitas. Burada devlet devreden çıkıyor. Biz direkt Securitas'la beraber oturacağız. Toplu sözleşme yapacağız. İşte biz İtalya'ya geldik. En son Nyon'a, İsviçre'ye gittik. Orada da bu konuları işte Alice'le, Joanna'yla sürekli olarak partnerlerimizle temas halinde istişareler yaptık. Şimdi Nyon'dan dönünce hızlı bir şekilde atraksiyon yaptık. İşte Türkiye'de Securitas'ın direktörü, onu gittik ziyaret ettik. Sendikamızın amacı nedir? Özel güvenlik görevlilerini örgütlemek, bu arkadaşları bilinçli bir hale getirmek ve onların iş güvencesini sağlamak, onların ekonomik katkılarına daha iyi katkılar sağlamak. Bize hemen Securitas Türkiye Başkanı'nın bir mazereti oldu. Ben Uni'nin üyesiyiz biz zaten. Biz küresel bir firmayız. Biz sendikayı destekliyoruz ancak bizim Türkiye'deki işverenlerimiz sendikayı istemiyor. Bu klasik sendika karşıtlarının verdiği bir cümleydi. Bizi hemen yanından uzaklaştırmaya şey yaptı. Oysa Securitas Türkiye işte sosyal medya ağları var, portalları var. Oradan yazı yazsa dese ki Türkiye'de Securitas Türkiye'de çalışan tüm özel güvenlik görevlileri sendikaya üye olabilir dese zaten o özel güvenlik görevlileri Güvenlik-İş Sendikası'na üye olacak. Çünkü onların beyninde bir sendika var, o da Güvenlik İş ve UNI ile partner olan tek sendika Güvenlik İş Sendikası. Ama onlar bu yollardan kaçıyor. Biz de şimdi ciddi bir örgütlenme ağı kurduk. İşte UNI'den aldığımız örgütlenme modelleriyle beraber bundan sonra işimiz en kısa zamanda Türkiye'de işte yabancı menşeli küresel olan firmalarla, Securitas'la, ISS'le, Loomis'le, G4S'le çok yakın zamanda biz toplu sözleşme imzalayacağımıza inanıyoruz. Yani çok kısa bir süre içerisinde bunu başaracağız. Çünkü örgütlülüğümüzün çoğu %95 kamuda. Biz kamuda kendimizi ispatladık artık. Bizim şimdi amacımız özel sektörde kendimizi ispatlamak ve yakın zamanda biz güzel işlere imza atacağız. Çünkü değerli arkadaşlar biz bu sendikayı yoktan var ettik, yoktan bir yerlere getirdik ve şimdi güçlüyüz. Eskiden paramız yoktu, şimdi paramız var, araçlarımız var, her türlü imkanımız var. Eskiden tecrübemiz yoktu, tecrübemiz var. UNI gibi ciddi bir desteğimiz var, Türk İş gibi ciddi bir desteğimiz var. Biz artık her şeyi yavaş yavaş böyle emin adımlarla, planlı bir şekilde, koordineli bir şekilde ilerliyoruz ve biz çok şeyi başardığımıza inanıyoruz.
Biz özel güvenlik görevlerini sendika olarak kendimize bir misyon belirledik. Birçok şeyi artık baştan yapmamız gerekiyordu. Biz aslında sondan bir noktalara geldiğimizi anladık. Biz şimdi Türkiye'de Güvenlik-İş Sendikası olarak özel güvenlik görevlerini topluma anlatmaya başladık. İşte kamu spotları yapıyoruz. Özel güvenlik görevlerini anlatıyoruz. Çünkü bizim örgütlü olduğumuz alan Türkiye'de 56 üniversitede yetkili sendikayız. Hastaneler, bütün kamu kurum ve kuruluşları. Orada bizim özel güvenlik görevlisi, bizim mesai arkadaşlarımız düşük ücret politikasına göre çalışıyor. Gerçek anlamda iyi bir ücret almıyor. İşte bizim ülkemizin şartları da belli. Aldıkları ücretler kendilerine yetmiyor. Çok riskli bir iş yapıyorlar. Biz şimdi bunu topluma anlatmaya başladık. Yavaş yavaş devletimize de anlatmaya başladık. Siyasi iktidara da özel güvenlik görevlerini anlatmaya başladık. Şu an ciddi noktalarda ilerliyoruz. İşte bizim kanunlar yoluyla zorluk yaşadığımız, sıkıntı yaşadığımız şeyler var. Bunu da şimdi bizim devletimiz yavaş yavaş çözmeye başladı. Bizde şimdi bir kadro durumu var. Türkiye'de bu kamuda çalışan taşeron işçilerin geneli, bunun içerisinde özel güvenlik görevlileri de var. Devlet diyor ki ben aradan bu taşeron firmaları çıkaracağım, sizi direkt diyor bünyeme alacağım. Eğer böyle bir şey yaparlarsa bu yılların özlemi, gerçekten devlet çok iyi bir şeye imza atmış olacak. Bizim özel güvenlik görevlileri direkt devletin özel güvenlik görevlisi olmuş olacak. Kadrolu bir şekilde çalışmış olacak. İş güvencesine daha haiz bir noktada çalışmış olacak. Ve bizim şimdi toplu sözleşmeler nazarında iyi bir sürecimiz var. Devlet kamu çerçeve protokolü diyoruz biz ona. Biz şu an devletle her iş yeri için ayrı ayrı toplu sözleşme imzalıyoruz. İşte ara verdik. Arada bizi Türkiye'den, Ankara'dan uzmanımız aradı. Bugün sendikamıza 11 adet daha toplu sözleşme gelmiş. Hızla, hızla her gün toplu sözleşmeler oluyor. Ama şu an devlet bir yasa üzerine çalışıyor. Eğer bunu yaparsa biz ayrı ayrı değil, tek bir kalemde Türkiye'de üyemiz olan tüm özel güvenlik görevlerini tek imzada toplu sözleşmeyle bağıtlamış olacağız. Tüm özel güvenlik görevleri daha iyi bir şekilde toplu sözleşmeden kazanımlarını sağlayacak. Benim sendika anlamında diyeceklerim bu noktada. Ben biraz da